Evet efendim.
Hocam aşırı yağlanma saçta ve kepek. Çok Duygu Hanım nezdinde sormuş olalım. Çok fazla var bu da. Saçta aşırı yağlanma, yetişirse de kepeği.
Ha, evet. Bak saçlarınız ışıl ışıl parlar. Saçlarınızın dökülmesine de engel olur. Evet, o lavantamız var değil mi kızım?
Lavanta hocam aynı zamanda kepek içinde ısırgan bitkisi öneriyoruz.
Evet, buyurun anlatın.
Isırgan bitkisini öncelikle söyleyeyim. Yarım litre suyu kaynatıyoruz. İçerisine 2 yemek kaşığı ısırgan bitkisi ilave ediyoruz. Kısık ateşte 5 dakika kaynatıyoruz bunu. Daha sonra suyunu süzüyoruz. Banyodan sonra, yani saçlarımızı temizledikten sonra saç diplerimize etki ettiriyoruz suyunu. Masaj yaparak etki ettiriyoruz.
Saçları da ıslatıyor ama.
Evet, evet.
Saçların yani kafa derinizi de iyice ıslatıyorsunuz bununla.
Bu vermiş olduğumuz kepek için olan, aynı zamanda saçlara parlaklık da kazandırıyor. Aynı şekilde lavanta bitkisi dökülmesini önlemek amaçlı yine yarım litre suyumuzu kaynatıyoruz. İçerisine 2 yemek kaşığı lavanta bitkisi ilave ediyoruz. Kısık ateşte 10 dakika demliyoruz. Demleme süresi tamamlandıktan sonra süzüyoruz. Yine temiz saçımıza uyguluyoruz. Yarım saat boyunca uygulayabiliriz. Dile göre evet, durulayabilirler de ya da saçlarında da
Islatacaksınız saçınızı onunla.
Kalabilir.
kalabilir. Evet.
Tabi durulamak isterse durulasın, yoksa lavanta çok hoş kokuludur. Bak Hüseyin, formaldehit, hani şu parkelerde formaldehit kanserojendir, işte yeni yapılmışsa parke pencerelerinizi açın, iyi havalandırın derler ya.
Evet. Evet. Evet hocam, zehirli.
Efendim formaldehit kanser yapar, doğrudur. Ama bu ısırgan var ya, ısırganın içinde de formaldehit var. Biz şimdi ısırgan çayı içmeyecek miyiz? Efendim içinde formaldehit var, kanser yapıyor. Küllün yalan. O formaldehit ısırganın içerisinde öyle bir moleküler yapının kılıfı içinde ki insan sağlığı için çok önemli. Alerjiye karşı size direnç kazandırıyor.